Sevgili öğrenciler, iyi günler. Bugün sizlere %100 bir soru getiren polinomlar konusunu anlatacağım. İnşallah sizler de dinledikten sonra çalışmalarınızı yapıp çözemediğiniz soruları WhatsApp üzerinden gönderirseniz bizler de cevap vermeye çalışırız. Hepimize kolay gelsin, başarılar diliyorum. Evet, polinomlar. N bir doğal sayı olmak üzere ve A0, A1, A2, AN reel sayılar ve x değişken olmak üzere Px eşittir AN x üzeri n artı AN eksi 1 x üzeri n eksi 1 artı x'in azalan kuvvetlerine göre dizilmiş olan bu ifadeye reel katsayılı bir bilinmeyenli polinom denir. Şimdi örneklerde de göreceğiniz gibi hangisi polinom veya değildir görelim. Evet, A şıkkında görülen ifade derecesi 2, 1 ve burada 1'in yanında x üzeri 0 olması münasebetiyle dereceleri doğal sayı, katsayıları da birer reel sayı olduğundan polinomdur. B şıkkı derecesi 2 ama derecesi eksi 2, eksi 2, 1 doğal sayı olmadığından polinom değildir. C şıkkında x kare ve x üzeri 1'i görüyorsunuz. Bu da bir polinomdur. D şıkkı bir polinom değil. Neden? Çünkü burada kök x'in x üzeri 1 bölü 2'yi görüyorsunuz. 1 bölü 2 bir doğal sayı olmadığından polinom değildir. Burada E şıkkına gelecek olursak Px eşittir 3ix kare artı 4x. İyi bilen öğrencilerin şuna dikkat etmesi lazım. Dereceler evet birer doğal sayı ama kat sayısının ne olduğunu görüyorsunuz. 3i bir karmaşık sayı. Biz tanımda demiştik ki katsayılar reel sayı olmak şartıyla. Dolayısıyla bu da bir polinom değildir. Evet, F şıkkını göz önünde bulundurursak 3 bölü 2x kare katsayıların bir reel sayı olması, kök 2 bir reel sayı, 4 bölü 3 bir reel sayı, 3 bölü 2 bir reel sayı, dereceler birer doğal sayı ve F şıkkı da bir polinomdur. O zaman A şıkkı için söylüyoruz polinomdur. B şıkkı değildir. C polinomdur. D şıkkı değildir kök x'ten dolayı. E şıkkı değildir ve F şıkkı da bir polinomdur diyebiliriz. İkinci örneğimize geçecek olursak. Evet, Px eşittir 3x üzeri 10 eksi n artı 4x üzeri n artı 1 eksi 5 ifadesi bir polinomdur diyor. Bu polinom ise derecesi 10 eksi n büyük eşit 0 doğal sayı olmak zorundadır. Burada n artı 1'in de büyük eşit 0 yani bir doğal sayı olması gerekiyor. N'i diğer tarafa gönderdiğimiz zaman n küçük eşit 10. 1'i diğer tarafa gönderdiğimiz zaman n büyük eşit eksi 1. O zaman eksi 1 ile 10 arasında ve eksi 1 ile 10 da dahil olmak şartıyla kaç tane farklı tam sayı değeri alır dersek o zaman eksi 1, 0 ve 1'den 10'a kadar sayıların toplamı olarak bakarsak tam 12 tane tam sayı sonucuna varmış oluruz. Cevap 12 olmuş olur.
Evet, şimdi polinomun özelliklerini şöyle bir örnek üzerinde anlatacağım. Bilginize sunarım. Polinom